Bu videoda Faturaport kurulum sihirbazının nasıl kurulacağı anlatılacaktır. Faturaport hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol tarafta bulunan menüden ayarlara tıklayınız. Açılan ekranda sol alt tarafta bulunan kurulum sihirbazını başlat butonuna tıklayınız. Kurulum sihirbazı açıldıktan sonra çıkan seçeneklerden kendinize uygun olanı seçiniz. Bu videoda e-arşiv fatura kesmek isteyen birinin yapması gerekenler anlatılacaktır. Seçeneği seçtikten sonra açılan pencereden GİB kullanıcı kodunu ve şifrenizi yazınız. Giriş yapmadan önce GİB portalın başka bir cihazda açık olmamasına dikkat ediniz. Şimdi kontrol et butonuna tıklayalım. GİB portal bilgileriniz kaydedilmiştir onayı geldikten sonra bir fatura içeri aktarım denemesi yapabiliriz. İçe aktarımı başlatmak için altta bulunan butona tıklayınız. Gelen pencerede girmiş olduğunuz tarih aralığındaki faturaların aktarım bilgisi yazacaktır. Dilerseniz bu pencerede sonraki dönemi aktarabilir, dilerseniz de bu pencereyi kapatabilirsiniz. Devam et butonuna tıkladıktan sonra açılan ekranda firmanıza ait olan bilgileri giriniz. Kurulumu bitirdikten sonra artık Faturaport'u kullanmaya başlayabilirsiniz.